Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar tam kardeşim de 4 tane şöyle göstereyim.
Ekşi çakışlar var. Onları çiğneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, ekşizler var arkadaşlar. Tam elimizde 8 tane var. Kardeşime 4 tane ve kendime 4 tane alacağım. Arkadaşlar bu challenge olacak.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim mi kazanacak, daha çok yiyecek, ben mi? Hadi bakalım yarışa başlayalım.
Arkadaşlar ben korkuyorum. Hadi bakalım.
Hadi al 4 tane. Bir tane daha alacaksın, şunu al.
Ali.
Hadi 1, 2, 3. Kardeşim attı bile. Durun ben de çıkarayım hemen. Kardeşim yanmaya başladı. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ben açamadım öyle. Heh, açtım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yes. Atıyorum ağzıma. Oo! Arkadaşlar yanıyor.
<laughs>
İnanamazsınız.
Benim yanmaya başlamadı. Hadi arkadaşlar teker teker.
Evet, hepsini atacağız.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoda en çok bitiren kazanır. Kardeşim sana söylemedim. Bunların hepsini kim bitirirse kazanır.
Abi şunu açabilir misin?
Al bunu sen çiğne. Arkadaşlar kim daha çok çiğnerse o kazanıyor arkadaşlar. Kardeşim bir de sana bir şey söyleyeceğim. Kardeşim bir de bunların hepsini
Ay abicim.
hemen bitiren kazanır. Attım. Oo, bu da nasıl yanıkmış. Ben hepsini açacağım.
Baba. Arkadaşlar inanamıyorsunuz. Yanıyorum.
Vallahi. Arkadaşlar yandım. Gel ya, durdu düzgündür ya.
<laughs>
Hadi ben dördüncü yiyorum. Ben kazanacağım. Ben sana açıp bırakayım. Ya ben kazanacağım. <laughs> Ya kazandım. <laughs> Arkadaşlar ya. Koca Gel otur, düşeceğim. Kazandı eşek sıpası ya. Hepsi bitti arkadaşlar. Siz sayın, ben göstereceğim. Bu bir bitti.
Bu iki bitti.
Bu üç. Durun.
Bu aldım.
Yok, bu o dört. Bu beş. Bu altı, o yedi. Bu da sekiz arkadaşlar. Bitti hepsi. İsterseniz şöyle göstereyim. Bir dakika. Aha.
Arkadaşlar ben bitirdim.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar. Vallahi ağzım sakız oldu. Bir dakika. Görüyorsunuz kıpkırmızı arkadaşlar. Sanki kan gibi. <laughs> Beni. Arkadaşlar. Bakın. Yeni bilgisayar aldık arkadaşlar. Bu benim bilgisayarım arkadaşlar.
Evet.
Açık.
Göstersene. Bana gel. Arkadaşlar abimin kocaman bilesi var.
Evet arkadaşlar, bir de dizüstü bilgisayarım var benim. Arkadaşlar onu kaldırdık.
Bak desene.
Şimdi göstermeyeyim, sürpriz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ben 2-3 haftadır rahat 3 hafta vardır video atamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hatta size göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle böyle dersler geliyor. Hatta bakın. Durun, hepsini size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunların hepsini ben yaptım. İşte arkadaşlar hayat bilgisi, bu Türkçe. Sonra bunlar. Arkadaşlar ben 4'e geçtim. Bunlar eski konular ama yapıyorum. Tekrar yapıyorum işte. Bunlar yaptım bakın. Ve kulaklığım. Bu kardeşimin kulaklığı. Bu benim koltuğum. Bu benim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu kardeşimin yatağı. Bakın. Bu kardeşimin yatağı. Bu da benim yatağım arkadaşlar. Hepsi yüzüstü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak orada o babamın bilesi oradayken bu birleşikti böyle ben burada yuvarlanıp buraya yatağın altına girdim.
Evet arkadaşlar, kardeşim Elif Su her zaman ne oluyor biliyorsunuz. Arkadaşlar biz işte durun bir dakika.
Biz yataklar hep...
Arkadaşlar ben bez dokuyorum, benimle gelin.
Dur arkadaşlar. Biz işte bu bezle yatakları birleştirdik. Yanda halı yoktu arkadaşlar. Arkadaşlar şu yağlar yoktu. Bu yatak arkadaşlar, şu yatak, bu yatak benimkiyle birleşikti. Arkadaşlar ondan sonra Elif Su burada kendi yatağında, ben kendi yatağımda yatıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar Elif Su geliyor, öbür tarafa çıktı ya. Onun altından geliyor. Tam şunun arasına giriyor.
Arkadaşlar buraya gelin.
Aynen arkadaşlar şuraya giriyor. Arkadaşlar yorumlara yaşınız kaç?
Arkadaşlar ben bez takıyorum, gelin benimle.
Evet arkadaşlar kardeşim bez takıyor, bebek. Aha arkadaşlar. Bu da bezleri. Ne ne ne. Gel. Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim çişim geldi, benimle konuşarak gidiyor.
Evet arkadaşlar bu sapıklaştı artık. Arkadaşlar şimdi benim konuşma zamanım, Elif sus. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yaşınız ve doğum yaşınızı yorumlara yazar mısınız size zahmet ya. Benim yaşım 9. Hatta şeyimi de söyleyeyim, yaşımı 4'e geçtim.
Evet, ben de gördüm.
Deli ya, hemen kıskanır beni. <laughs> Arkadaşlar hala sakızlı var ya. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi isminizi atarsanız çok merak ederim. Bir de yaşınızı söylesenize ya yorumlarda. Hadi bakacağım. Arkadaşlar bir de ben yeni başladım YouTube'a çekmeyi, bilmiyordum. Ondan sonra arkadaşlar bir video atmıştım. Kardeşime atmıştım arkadaşlar. Yaşını falan söylüyordu. Adını söylüyordu. Tanıttım. Ne oldu?
Arkadaşlar ben Atatürk başımı giyiyordum. Abim bana kilo yatağıma çıkıp.
Evet arkadaşlar kardeşim tanıtmıştı videoda. Arkadaşlar onu 4 kişi görüntülemiş. Arkadaşlar onda neden? Çünkü ben yeni başladım ya çekmeye. O yüzden daha az az atıyorum. Şu an 3 mü? Şu an 3. çekmem ve ikinci mi izlemiş arkadaşlar. Süpersiniz ya. Hadi bunu da izlersiniz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yorumlara isminizi ve yaşınızı yazarsanız çok memnun olurum. Hem sizi kimler beğendiğini bilirim. Bu sapık da çıkıp duruyor üstüme. <laughs> Arkadaşlar bilgisayarıma görüşürüz diyeceğim. Hadi görüşürüz. Öbürkü videoda bay bay.
Bye.